Merhaba, ben protetik diş tedavisi doktoru Asilkan Gez. Bugün sizlerle diş sıkma problemi hakkında konuşacağız. Diş sıkma problemi özellikle geceleri ortaya çıkan, bazı ileri durumlarda ise gündüzleri de meydana gelen alışkanlıklardır. Diş sıkma problemi çene ekleminde ağrıya, çiğneme kaslarında şişlik ve ağrıya, dişlerde çatlama ve kırılmaya sebep olabilmektedir. Diş sıkma problemi ile gelen hastalarda hastamızdan aldığımız ölçülerle kişisel plaklar hazırlanır. Hastalar bu hazırlanan kişisel plakları gece yatmadan önce takmalıdır. Diş sıkma problemi olan hastalarımız hazırlanan bu gece plaklarını gece yatmadan önce dişlerini fırçaladıktan sonra takmalı, sabah da çıkartabilmektedir. Botulinum toksin tedavisi diş sıkma problemlerinde gece plaklarına alternatif bir yöntemdir. Botulinum toksin tedavisi sayesinde hastalar yemek yemede bir problem yaşamadan diş sıkma alışkanlıklarından kurtulmaktadır. Diş sıkma problemi olan hastalarımız 6 ayda bir rutin kontrole gelmeli, gerektiğinde gece plağı veya botulinum toksin tedavisi yenilenmelidir. Diş sıkma problemleri hakkında görüşleriniz veya sorularınız varsa bekliyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.